Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda beraber bir top yapacağız. Ben iki renk kullandım. Fenerbahçe renklerinde yaptım. Siz de istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. İp olarak Alize Cotton Gold kullanıyorum. Bir sarı, bir sarı bir de mavi ipim var. Beraber öreceğiz. Siz de istediğiniz renkleri kullanabilirsiniz. Annelerin ve çocukların kurtarıcısı, evde kırma dökme yok. Yumuşacık bir top elde ettik. Şimdi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, sarı parçayla başlayacağız. Sihirli halkayla başlıyoruz. Bir zincir çekip sihirli halkayı sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sihirli halkamın içerisine altı tane sık iğne doldurdum. Sihirli halkamı kapatıyorum. Hepsine çift batıp on iki tane sık iğne yapacağız. İlk sıra biraz zor oluyor arkadaşlar, ilmekler sert olduğu için. Sonrasında rahatlayacaktır. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Artık belirleyicimizi koyalım arkadaşlar. Ben belirleyici olarak ipin yaptığım sihirli halkadan kalan ipi kullanıyorum. İsterseniz ayrıyeten de ip koyabilirsiniz ya da belirleyici için başka şey de kullanabilirsiniz. Bu sıramızda da bir sık iğne bir arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum.
Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Arttırma aynı ilmek içerisine iki tane sık iğne yapmak demek arkadaşlar. Bilmeyen varsa hatırlatmış olayım. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bir sonraki sıraya geçiyoruz arkadaşlar. Belirleyici bir sıraya aldım. Bu sıramızda da iki sık iğne, bir arttırma şeklinde devam edeceğiz. İki sık iğnemi yaptım. Bir arttırma yapıyorum. Bir sık iğne, iki, bir arttırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı da iki sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Örelim, sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, iki sık iğne bir arttırma olacak şekilde sırayı tamamladım. Belirleyici üst sırayı alıyorum. Devam ediyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırada da üç sık iğne bir arttırma olacak şekilde öreceğiz. üç sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, üç sık iğne bir arttırma olacak şekilde sırayı tamamladım. Belirleyici üst sırayı alıyoruz. Devam ediyoruz. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne, dört sık iğne, beşinciyi arttırıyoruz arkadaşlar. Bu sıramızda da dört sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim. Örelim, sonra beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da dört sık iğne bir arttırma olacak şekilde ördüm. Bir üst sıraya geçiyoruz. Belirleyici üst sıraya aldım. Devam ediyorum. bir, iki sık iğne, üç sık iğne, dört, beş, altıncıyı arttırıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırada da beş sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da beş sık iğne bir arttırma olacak şekilde tamamladım. Belirleyici üst sıraya alıyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi arttırıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da altı sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da altı sık iğne bir arttırma olacak şekilde ördüm. Bir sonraki sıraya geçiyoruz. Belirleyici üst sıraya aldım. Devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi arttırıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da yedi sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da yedi sık iğne bir arttırma olacak şekilde ördüm. Artık belirleyicimizi çıkarıyoruz. Son sıramızdı bu. Bir sonraki ilmeğe ilmek kaydırma C C yaparak bir zincir çekip bitiriyoruz. İpimizi kesiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, sarıdan altıgen bir parça elde ettik. Evet arkadaşlar, şimdi mavi parçaya geçiyoruz. Sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı bir zincir çekip tabi sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş. Sihirli halkamızı kapatıyoruz. Sarıda altı sık iğne doldurmuştuk. Mavide beş sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. Hepsine çift batıp on tane sık iğne elde edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane sık iğnemizi yaptık. Artık belirleyicimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Bu sıramızda arkadaşlar bir sık iğne, bir arttırma şeklinde devam edeceğiz. Bir sık iğne, bir arttırma yapıyorum. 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 Belirleyici üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir sık iğne, iki sık iğne, bir arttırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da iki sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, iki sık iğne bir arttırma olacak şekilde sırayı tamamladım. Belirleyici üst sırayı alıyorum. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dördüncüyü arttırıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırada da dört sık iğne, üç sık iğne, bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim.
Evet arkadaşlar, bu sıramızı da üç sık iğne bir arttırma olacak şekilde tamamladım. Belirleyici üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beşinciyi arttırıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızda da dört sık iğne bir arttırma olacak şekilde devam edelim, örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da dört sık iğne bir arttırma olacak şekilde tamamladım. Belirleyici üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, bir arttırma yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da beş sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızda beş sık iğne bir arttırma olacak şekilde ördüm. Belirleyici üst sıraya alıyorum. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi arttırıyorum. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da altı sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sırayı da altı sık iğne bir arttırma olacak şekilde tamamladım. Belirleyici üst sıraya aldım. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyi arttırıyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı da yedi sık iğne bir arttırma olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da yedi sık iğne bir arttırma olacak şekilde tamamladım. Son sıramızda belirleyicimizi artık çıkartıyorum. Bir sonraki sıraya C C ilmek kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve ipimi koparıp İp içerisinden geçirip tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki tane parça elde ettik. Birini altı sık iğne yapıp arttırma, sırayla arttırma şeklinde bir altıgen parça elde ettik. Diğerinde ise beş sık iğne yaparak sihirli halka içerisine sırayla arttırma yaparak beşgen elde ettik. Bu şekilde arkadaşlar yirmi tane sarı parçadan olacak şekilde, on iki tane de maviden olacak şekilde örelim. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ben parçalarımı tamamladım. yirmi tane sarıdan, on iki tane de maviden ördüm. Bir tanesi bir iki parça şeklinde dikeceğiz arkadaşlar. Bir taneyi diktim gösterme amaçlı. Şu şekilde iki parça halinde dikeceğiz. Bunu diktim. Bunu da ters koyayım, ters şekilden dikeceğiz ki ipleri, dikişler içeride kalsın. Bu şekilde dışarıdan görünüşü. Bunların hepsi içeride kalacak arkadaşlar. Bir dikişini yapalım. Mavi parçamı aldım. Bir tane de sarıyı alıyorum. Bu şekilde etrafını giderek öreceğiz arkadaşlar. Tersten dikiyoruz. Evet arkadaşlar, bir ilmek maviden, bir ilmek sarıdan alarak dikişimizi yapacağız. Bu şekilde bir ilmek sarıdan, bir ilmek maviden alarak dikiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar bir maviden bir sarıdan alarak dikiyoruz. Dışarıdan bu şekilde oluyor. Mavi parçaları şöyle kenara gelecek şekilde koyduğumuz gibi böyle koyarak da rahat bir şekilde dikebilirsiniz. Parçaları bir araya getirip. Bunun gibi aynı şekilde bunu da dikelim arkadaşlar. Sonrasında beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, ben diğer parçamın da dikişini tamamladım. Şimdi birleştirmesini yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar sarıyla mavi birbirine denk gelecek şekilde dikeceğiz. Şöyle çarpazlama bir şekilde devam edeceğiz.
Bir ilmek maviden, bir ilmek sarıdan alacak şekilde gidiyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bir maviden bir sarıdan alıyorum. Bir maviden bir sarıdan alıyorum. Bir maviden bir sarıdan, bir maviden bir sarıdan alıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sarıya geçiyoruz. Bu şekilde çaprazlama yaparak şurası mavi, şurası sarı, bu şekilde birleştireceğiz topumuzu. Sarıdan bir ilmek ondan, bir ilmek ondan alıyorum. Bu şekilde arkadaşlar dikmeye devam ediyoruz. İsterseniz örgünüzü, dikişinizi tersten de yapabilirsiniz arkadaşlar. Görünmesini istemiyorsanız, ama çok bir belirginlik yok. Ben düzden dikmeyi tercih ettim. İsterseniz tersten de dikebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar etrafını döneceğiz. Dikişini yaparak bu şekilde dönelim arkadaşlar. Elyafını da dolduralım. Bitmeye yakın beraber devam edelim. Evet arkadaşlar, birleştirmesini tamamladım. Çok az bir şey kaldı. Elyafını da iyice doldurdum. Şimdi kapatalım topumuzu. Aynı şekilde devam ediyorum. Bir bu ilmekten, bu bir diğerinden alarak bu şekilde arkadaşlar.
Tamamladık. İğnemizi aynı yerden batıyoruz. Farklı bir yerden çıkıyoruz. Bu şekilde birkaç kere dola, dolayabilirsiniz ip içerisinde kaybolması için. Bu şekilde arkadaşlar ipimizi koparıyorum. Evet arkadaşlar, topumuz bitti. Elinizle böyle biraz düzeltebilirsiniz. Ben dikişlerini, birleştirme dikişlerini e, düz yerinden yaptığım için dikişler biraz belli. İsterseniz içten de dikebilirsiniz. Belli etmesinde de bir sakınca yok tabii. Böyle dikişi daha rahat. İsterseniz tersten de örebilirsiniz dediğim gibi. Topumuzu tamamladık. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Oradan size yardımcı olurum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.